Gel bakayım gel. Gel buraya, buraya gel bak. Koş, koş. Evet arkadaşlar. Pitbull gibi bir köpeğiniz varsa anca böyle işte kapalı alanda sahada falan dışarı çıkartabiliyorsunuz. Biz de buraya bol bol geliyoruz. Ateşi dışarı çıkartıyoruz hem. O da burada istediği gibi oyun oynuyor. Hadi çıkalım. Gel buradan koş koş. Koş koş koş. Ateş. Otur. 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 Koş. Koş. Zıpla. Zıpla. Hadi zıpla. Zıplamazsın. Zıplamazsın ama. Zıplamazsın. Hadi koş. Arkadaşlar, eğer sizin de böyle evinizin yakınlarında saha gibi kapalı bir yer varsa böyle çıkartıp köpeğinizle güzel vakitler geçirebilirsiniz. Biz zaten eğer böyle ateşi salacağımız zaman bu tür yerlere geliyoruz. Onu salıyoruz böyle. Burada istediği gibi rahat rahat takılıp oyun oynuyor. Yeni oyuncak Yeni oyuncak aldım ateşe. Onlar şu an yanımda değil. O yüzden onlarla oynatıyorum normalde. Hadi koş. Ben de mi oyun oynayacağım? Ben de mi oyun oynayacağım? Ha? Gel. Bak bakalım aşağıdakiler.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İlerleyen zamanlarda burada güzel bir böyle arkadaşlarla falan, eğer bu pandemi dönemi bir an önce son bulursa arkadaşlarla buraya gelip hep beraber böyle ateşle birlikte güzel oyunlar oynayacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.